Bluebeam Revu'de birden fazla disiplin veya kullanıcı bir proje üzerinde ortak bir şekilde çalışabiliyor. Tabii bu e, disiplinlerin birbirlerini yaptıkları değişiklikleri e, ya da e, çeşitli onay süreçleri olabiliyor ya da revizyonlar olabiliyor. Bunlarla ilgili mühürler, damgalama araçlarına ihtiyaç duyuyorlar. E, Bluebeam Revu'de de bunun için tabii ki bir e, araç var hazır olarak kullanabileceğiniz. E, araçların altında e, Stamp ismindeki e, alanda buna ulaşabilirsiniz. E, bunları e, hazır olanları kullanabileceğiniz gibi kendiniz de üretebiliyorsunuz. Bundan daha sonra bahsediyor olacağız. E, onaylama ya da herhangi bir tarih ve belirleme, e, revizyon tarihi, tarihi olabilir e, gibi e, seçenekler burada mevcut. E, bir tanesini seçiyorum. Nereye uygulamak istiyorsam uygulamak istediğim yerde gelip burada e, bırakmam yeterli olacaktır. Bu şekilde e, mühürü bırakabiliyorum. Tabii e, bu dokümanınız birden fazla sayfadan oluşabilir. E, böyle bir durumda her sayfaya ayrı ayrı e, bu e, damgayı bırakmak için uğraşmak istemeyebilirsiniz. Tekrar üzerine gelip sağ tıkladığınız zaman e, bütün sayfalara uygula seçeneğini seçerseniz e, bu damga bütün sayfalara, şu an sayfalar arasında geçiş yapıyoruz. Bütün sayfalarda yine aynı konuma gelecek şekilde e, bırakılmış oluyor. Eğer e, Extreme versiyonu kullanıyorsanız Bluebeam Revu'de e, sizin için bazı yine özel e, araçlar ekstra sunabiliyor. Burada Page kısmının altına geldiğinizde e, mühür uygulama seçeneğini seçerseniz e, size daha fazla gelişmiş araç e, seti sunmakta. Daha farklı e, seçeneklerle bu işlemi yapabiliyorsunuz. Daha da kolaylaştırıyor. E, şu an bir doküman açılı. Burada açılan dokümanda e, bütün sayfaları seçebiliyorsunuz ya da daha farklı seçenekler de sunmakta. Ya da e, sadece açık dokümanda değil, herhangi bir dosya ya da bir dosya veya alt dosya grubunu komple seçip e, bu mühürleme işlemini de size yapma imkanı sunuyor. E, bu bir set halinde birden fazla dosyanın e, tek bir seferde e, işaretlenmesine, yani e, mühürlenmesini sağlayacaktır. Burada tabii ki bir liste var. E, şu an e, kendi içerisinde daha önceden e, oluşturulmuş olanlar var. Bunları siz de oluşturabildiğinizden bahsetmiştim. Hangisini kullanmak istiyorsanız buradan e, seçebiliyorsunuz. Seçtikten sonra e, çeşitli özelliklerini de değiştirebiliyorsunuz. Kilitleyebilirsiniz ya da çevirebilirsiniz ya da boyutunu arttırabilirsiniz. Örnek olarak biraz daha boyutunu arttırarak yapalım. E, konumunu, sayfa üzerindeki konumunu belirtiyoruz ya da burada X Y pozisyonunu da yine ötelemek için kullanabiliyorsunuz. Bu tür ayarları yaptıktan sonra şu an e, bütün sayfalar için seçili vaziyette e, tamam tuşuna, yani OK'ye bastığımız anda e, bütün birden fazla e, sayfa içeren, e, pafta içeren doküman için bu onayı yaptık. Diğer doküman sayfalarına geçiş yaptığınız zaman e, hepsinin yine e, aynı noktasında bu onayı e, görme imkanı yakalıyorsunuz. Extreme versiyonu için ayrıca böyle bir e, özellik de sizlere sunuyor.